Sancak meselesinde doğru mu karar verdiniz, yanlış mı karar verdiniz onu bilemem hünkârım. Mühim olan hayırlı olmasıdır.
Yanlış bir kararın hayrı olur mu Hoca Çelebi?
Hünkârım, hayır doğru veya yanlışın içinde değil, neticesindedir. Mühim olan sizin vicdanen huzurlu olmanızdır hünkârım. Farz-ı misal, suçlu birini evinde saklamak, onu adaletten kaçırmak yanlıştır. Ve fakat size sığınmış, sizden yardım dileyen bir insana kucak açmak da Allah'ın bir emridir. İşte orada vicdanınıza döneceksiniz. Hangisi size huzur veriyorsa, yanlış bile olsa hayırlısı odur hünkârım.
Ne iyi ettin geldin Ebu Suud Efendi. İlminle, irfanınla ruhuma ışık tutuyorsun.
Teveccühünüz hünkârım.
Hünkârım.
Cihangir, nedir bu halin?
Selim abim nasıl boş geldi hünkârım. Arıyoruz ama yok. Beyazıt abim de kayıp. Yarış yapacaklardı hünkârım.
Atımı getirin! Selim, Bayezid,
Merak etmeyin hünkârım. Bir şey yok. Sadece ayağını incitti.
ne yaptın sen? Kavga mı ettiniz yoksa yine? Ben sana kaç defa abine hürmet edeceksin dedim.
Baba ben...
Yaralı mısın?
Mühim değil hünkârım.
Validen senin büyüdüğünü, huyunun değiştiğini söylemişti. Lakin görüyorum ki bir arpa boyu kadar bile ilerlememişsin. Yazık.
Hünkârım benim bir kabahatim yok. Kardeşim söylesene neler olduğunu anlatsana.
Hayli yorgunum hünkârım. Müsaadenizle biraz dinleneceğim.
Attan düşüp yolunu kaybetmiş. Onu bulduğumda eşkıyaların elindeydi. Eğer vaktinde yetişmeseydim öldüreceklerdi onu. Ben kurtardım.
Sus!
Doğru mu bu?
Eşkıyaların yolumu kestiği doğrudur hünkârım. Lakin Bayezid geldiğinde zaten hepsinin işini bitirmiştim.
O yüzden mi korkudan elin ayağın titriyordu?